Bildiğiniz tüm doğruları unutun.
Evet, içecek sıralıyor. Hayran.
Ayran yanlış, hayran doğru. Kime hayran?
Ya ayranı pek sevmiyorum gerçekten. Çok fazla şişiriyor, çok fazla uykumu getiriyor. Ayran pek sevmem ama arada bir içerim. Altı. Meyve suyu. Meyve suyu deyince atan sula duruyor. Bir. Bitti çay. Bitti çayı sevmem. Yani severim de sevmem de. Çok faydalı. A, B, C, D, E, V, L. üç.
A, B, C, D ve L vitaminli.
Fanta. İşte bu be. Altı. E, en iyisi içici. En iyisi içici çok fazla sevmem. Alerji yapıyor. Yedi olsun. Sıcak çikolata. Dört. Soda. Üç. Dola. Dola severim ben gerçekten. En sevdiğim bir tanesi dola. Çok faydalı, vitaminli. A, B, C, D, E, V, L, R. Yedi.
Kola yanlış, tola doğru. Kola vitaminli. Bütün alfabeyi saydı.
Süt. Sütü severim ben. Vitaminli. A, B, C, D, E, V, L, R, U, I. Soğuk çay. Of, yedi.